<coughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu akşam sohbetimiz var Barbaros Derneği'nde. Evet, bekliyoruz. Gazi Osman Paşa beş yüz evler. <coughs> Gazi Osman Paşa beş yüz evlerde Taş Köprü'nde arka sokakta sohbetlerimiz vardır. Devam edeceğiz inşallah. Sizleri bekliyoruz. Allah için sohbetlere. Evet. Evet arkadaşlar. Sohbetlerimize bekliyoruz. Allah'ın evine bekliyoruz. Bir saat bulunalım. Bir saat bulunmak iyidir. Evet. Facebook'tan size canlı yayın. Bu akşam inşallah Barbaros Derneği'nde buluşalım. Ha, orada internet çekmiyor, haberiniz olsun. Tamam mı? Ha, bu desen de güzelmiş ha. Evet. Burası bizim çay ocağı, Muharrem Cami çay ocağımız. Evet. Allah'ın izniyle. Akşam namazı okunmak üzere.
He, tamam. Tamam. Ben buradayım, bekliyorum.
Taner'i gönderdiniz mi? Hem Muhammed.
Efendim abi?
Taner, Taner gitti mi?
Gelecek abi.
İyi maşallah.
Abi başka çay yok.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun?
Efendim?
Ne yapıyorsun? Çalışıyorsun.
<laughs>